Hadi Aslı bin arabaya. Bir an önce hastaneye gidelim çabuk. Yoksa çocuğu evde doğurmak zorunda kalacaksın.
Tamam aşkım tamam, heyecanlandırma beni daha fazla. Zaten canım burnumda, geliyorum işte.
Ben senin için diyorum aşkım. Tamam heyecanlanma sen, sakin ol. Hastaneye yetişelim sadece.
Duydun değil mi Şebelebettin? Kerem komiser ve Aslı polis hastaneye gidiyorlar. Bu bizim için çok büyük bir fırsat.
Hey, nasıl yani patron, anlamadım. Onların hastaneye gitmesi bizim için neden bu kadar önemli?
Anlasana be Şebelebettin. Kerem komiserin bebeğini kaçıracağız. Hani biz çetemize yeni bir üye arıyorduk ya. İşte Kerem komiserin bebeği yeni üyemiz olacak.
Patron ya, sen kafayı yedin sanırım iyice. Bebek nasıl olur da çetemize katılabilir?
Anlatırım sonra. Hadi gel hemen hastaneye gidelim ve doktorun kılığına girelim. Kerem komiseri bekleyelim sonra.
Hazır mısın aşkım? Hastaneye doğru yola çıkıyoruz. Yeni bebeğimizi kucağımıza almak için sabırsızlanıyorum.
Tamam Kerem, hadi bir an önce gidelim. Çok fazla sancım var, hadi oyalanma.
Tamam, tamam aşkım, sakin ol. Gidiyoruz hemen.
İşte bak Şebelebettin, doktor orada. Arkası dönük bir şeyler yapıyor. Şimdi gidip onu bayıltacağız ve doktorun kılığına gireceğiz.
Peki sonra ne yapacağız patron?
Daha demin anlattım ya Şebelebettin. Kerem komiserin bebeğini kaçıracağız işte.
He, anladım patron. Hadi yapalım o zaman.
Al bakalım sana doktor bozuntusu seni. Hadi Şebelebettin, hemen şunu kaldıralım şuradan. Sonra da kıyafetlerini giyelim ve Kerem komiseri bekleyelim hadi.
Tamam patron, hadi yapalım.
Sen şimdi burada bekleyeceksin doktor. Birazdan Kerem komiser burada olacak ve doğumu ben yaptıracağım. Sonra da Kerem komiserin bebeğini çalacağız ve çetemize dahil edeceğiz.
Siz avanak mısınız be? Küçücük bebeği çetenize mi katacaksınız? Ben böyle saçma bir şey duymadım.
Vallahi doktor bey, ben de öyle diyorum ama anlamıyor. Bebek nasıl bizim çetemize katılacak bilmiyorum.
Aa, kafasız Şebelebettin. Kaç kere anlatacağım sana be. Bıktım senden bıktım. Daha da bir şey anlatmayacağım.
İmdat! Yardım edin! Kötü mafya beni kaçırdı, imdat!
Kes sesini be doktor. Başımızı belaya sokacaksın. Tüm planımızı alt üst edeceksin.
İmdat! İmdat! Yardım edin! Biri bana yardım etsin!
Ee, ne yapalım patron? Yardım edelim mi? Doktor yardım istiyor.
Allah'ım sen bana sabır ver. Birazdan kafayı yiyeceğim. Hadi yürü, Kerem komiser gelmek üzeredir. Hazırlanalım biz de.
Ha, tamam patron, hadi gidelim.
Hadi gel aşkım. İçeri girip doktorla konuşalım ve bir an önce doğum gerçekleşsin artık. Çok sabırsızlanıyorum ya, çok. Yeni bebeğimizi bir an önce kucağımıza alalım artık.
Tamam Kerem tamam, acele ettirme, zaten canım burnumda, geliyorum işte.
Doktor! Doktor neredesin doktor? Aslı doğum yapacak doktor, acil müdahale gerekiyor.
Bu doktor da sürekli kayıp. Bir türlü yerinde bulamıyoruz beyefendiyi.
Heh, geldik komiserim. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
He? Ne oldu sana doktor? Sen neden bu kadar esmerleştin? Yediğin bir şey mi dokundu yoksa?
Ee, şey, şey komiserim, yok bir şeyim. Her zamanki ben işte. Biraz güneşte fazla kalmış olabilirim. Ee, o yüzden de esmerlemiş olabilirim işte.
He, peki bu arkadaş kim? İlk defa görüyorum onu. Yeni mi göreve başladı?
Merhaba komiserim. Ben kendim bildim bileli patronumun yardımcısıyım. Yani başlamadım göreve yani.
Patronun yardımcısı mı? Doktor neler oluyor burada? Siz sanki bir işler çeviriyorsunuz sanki.
Yok komiserim yok. Siz bakmayın bu şebeli Bettin'e. Boş boş konuşuyor işte. Hadi biz doğuma geçelim bir an önce. Kerem komiserim, siz dışarıda bekleyin isterseniz. Biz doğumu tamamladığımız zaman size haber veririz.
İyi bakalım doktor. Ben dışarıdayım. Sakın aptalca bir şey yapmayın ha. Yoksa sizin canınızı okurum. Aslı polisi ve yeni bebeğimi tek parça olarak bulmak istiyorum.
Ee, tabii ki Kerem komiserim. Tek parça olarak bulursunuz inşallah. Biz de o şekilde isteriz yani.
<laughs> Neyse neyse komiserim. Siz bu şebeli Bettin'e bakmayın. Bu yine saçmalıyor. Siz çıkın, ben size haber vereceğim.
Tamam tamam. Hadi ben dışarıdayım. Arkadaşlar siz de garip bir şeyler fark ettiniz mi? Eğer bir şey biliyorsanız yorumlara yazın lütfen. Videoyu beğenir, abone olur ve bildirimleri açarsanız da çok seviniriz. Bebeğimize ve Aslı'ya moral olsun. Hadi bakalım, bekliyorum.
İşte bebek doğdu Şebelebettin. Şimdi kimseye görünmeden arka kapıdan bebekle kaçacağız. Sonra da çocuğu eğitmeye başlayacağız.
Patron, o zaman ben gidip Kerem komisere haber vereyim. En azından çocuğunun doğduğunu öğrensin. Sevinir adamcağız ya.
Şebelebettin, senin kafan yine bulandı. Şapşal herif. Sonra da direkt yakalanın ve bizi içeri atsınlar değil mi? Hadi çık şuradan gidelim yakalanmadan hadi.
Ee, tamam patron, hadi gidelim.
Two hours later.
Nerede kaldı bu doktor ya? İki saattir burada bekliyorum. Şimdiye kadar çoktan çıkmış olmaları lazımdı. Başlarına bir şey mi geldi acaba ya?
Kerem aşkım neredesin? Ben doğum yaptım, gel hadi.
He? Bu Aslı'nın sesi. Doğum olmuş galiba. Hemen gidip bakayım. Aslı, aşkım doğum oldu demek ha. Hani nerede çocuğumuz? Doktor nerede?
Bilmiyorum ki aşkım. Uyandığımdan beri kimsecikler yok. Tek başıma kaldım sandım. Çok korktum. Ben de sana seslendim işte.
Allah Allah. Etrafta kimsecikler yok. Doktor da yok. Ama bebek sesi de yok. Neler oldu acaba ya?
Hadi gel aşkım, etrafa bakalım beraber. Çocuğumuzu bulalım çabuk.
Arkadaşlar burada neler oldu bize yazar mısınız? Neler olduğunu bilmiyoruz ve bebeğimiz de kaybolmuş. Bize yardım etmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Evet, sizin yardımınıza ihtiyacımız var arkadaşlar. Ayrıca herkes videoyu beğenip abone olsun çabuk.
Doktor, hemşire, kimse var mı? Görevli birileri var mı? Biri bize bakabilir mi lütfen?
İmdat! Buradayım! Kerem komiserim imdat! Bana yardımcı olun imdat!
Hı? Bu ses de ne böyle Kerem? Bir ses duydum sanki. Bekle, sessiz ol.
İmdat! Bana yardım edin! Kerem komiserim! Aslı polis! Biri bana yardım etsin!
Aa evet duydum. Bu ses şu taraftan geliyor. Hadi, hadi gidip bakalım.
Dikkatli olalım aşkım. Burada garip bir şeyler oluyor.
Tamam tamam gel, arkamda dur, bekle. He? Aman Allah'ım, bu da ne böyle? Doktor sana kim yaptı bunu, neler oldu burada?
Ağzımı açın komiserim, ağzımı açın anlatacağım.
Kerem aşkım doktorun ağzını çözsene. Nasıl konuşacak adam ağzı bağlıyken?
Ha evet pardon ya. İşte açtım ağzını. Ne oldu doktor, anlat bakalım. Nerede bizim çocuğumuz? Neler oldu burada?
Eh, sormayın komiserim. Birileri geldi arkamdan bana vurdu ve beni bayıltıp buraya yerleştirdiler. Kim olduklarını da bilmiyorum.
Dur aşkım dur, sakin ol. Her şeyi çözeceğiz, merak etme.
Komiserim, sizin çocuğunuzu da onlar kaçırdı. Çeteleri mi ne varmış? Bebeği de çetelerine katacaklarmış. Onu kendileri büyütecekmiş.
Patron, şimdi ne yapıyoruz? Bebeği kaçırdık ama kim bakacak bu bebeğe yahu?
Sen hiç merak etme dostum. Her şey çok güzel olacak. Bu bebek sayesinde çok büyük şeyler başaracağız. Bebeğe de beraber bakacağız.
İnşallah bu sefer başarılı oluruz patron. Çok büyük bir iş çıkardık ha.
Tabii ki başarılı olacağız Şevelebettin. Kerem komiserin bebeği bize başarıyı getirecek.
Arkadaşlar, bir önceki videomuza yorum yazanların isimlerini okuyorum. Mehmet Koç, Aysun Yüce, Nursen Yılmaz, Meliha, Necla Doğan, Şaziye Onuş, Ayşe Ay Yıldız. Canım arkadaşlarım, eğer siz de videolarda isminizin okunmasını istiyorsanız videoyu hemen şimdi beğenip videoya yorum yazın. Hadi hadi bekliyorum.